Dostlar, hər kəsə bir daha salam. Yadınızdadırsa bir video çəkmişdim. Uzun olduğuna görə videonu yerləşdirə bilmədim. Ona görə demişdim ki, açıqlama səhifəsində part 2 gələcək. Bu part 2-dir. Deməli biz bunu oynadıq, bunu oynadıq. Sonra bunu oynadıq və bu oyun oynadıq. Ee, kalan işi oyunu gösterdikten sonra bir videonu tamamlamışım olacak. Sadece bu part işi bir video sayılır aslında. Sadece eleştiremez. Bay. Bu oyun var. Bakın. Değil hı. Bəli, e, bu oyun 2 nəfərlikdir. Bir nəfərlik oynamaq olur, 4 nəfərlikdə. он яхтсы сиз билин бахмакс. Ярый домик. Ох, бэээ. Kazandık. Bunun tipi başka oyunlar da var. 2 neferliği de oynamak olur. 3 neferliği de 4 neferlikte. Ben de ikinci e, neferliği oynuyorum. dostlar bir də video like atmağı və kanalımıza abunə olmağı unutmayın. Əgər heç olmasa like gəlsə çox sevinərəm. Abunə olmağı unutmayın. Bəli, bu bizim dedim. Üçüncüsünü de oyun demiştim. Kalanlar diğer videomuzdadır. Eğer izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Bu oyun. Zombi kaç. Dostlar eğer yani oyunlar hoşunuza gelse zaten siz orada oyunların adını görsünüz. Hangi e, hansı oyunları oynadım bir daha diyerim. Onların adına bakıp e, oynayabilirsiniz. Çünkü bunu oynayabilirsiniz. Bilirsiniz. Evet. başlayırıq. Bu gün belədir. Zombilər yığırsam. Sonra zombilər meyvə seyirsə. Oyunda yaxşıyam. Hmm, bu, bu, bu,

Böyle şimdi ise bunlar meyvesini çeşerdir. Evet, Gördüğünüz şimdi burada bir yer var. Buradan ödürüz. Yıldığımız adamlardı bakın. Bunlar meyvesini çeşerdir. alaçı şey var. Bunlar axı kim olmazdı. Görürsüz bunlar baxın, yaşıldır. Hələçi nə qədər meyvə çıxacaq. Sonra isə burada bunlar satılır. Bəcə maraqlı bir oyundur. Soq yaxşı olmasa da, oyunun biraz marağı var. Sonra burada inansa bilirsiz bəzi aparatlar, makineler. Buradan da bir şeyler alabilirsiniz. Bu silahdan alalım. Bu bu tarzı. Şöyle bir şey mi? Yaşıl demiştim bu bu da kurtaracağız kalıp ve dostlar videomuzun sonuna geldi eğer videodan yararlandıysa kanala abone olmak ve videonu beğenmeyi unutmayın. Eşim e, bir oyun işinize yaradıysa videoya like atmak unutmayın. Yani bir oyundan yararlan yararlanırsa bu videodan Um, bu oyunlar bir de diyeyim de hansı oyunlar oynadık. Bu oyun. Um, bu oyun Eo. videoda oynamışıq. E, bu oyun oynadık çeçen videoda. Bunu da çeçen videoda. Bunu oyunda oynadık. Bir de bu oyunu. Yakın çatlarını siz görsünüz. Net. Slider Tom. Hero. Um, Zombie Catch. Bir de bunun adı 2, 3, 4 plus games. Şimdi deyirəm. Videoya like atmağı ve kanala abone olmağı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağ olun, sağ olun.